Merhaba, ben Barış.
Ben de Ezgi.
Bugün size Uttanasana ve Ardha Uttanasana pozlarının arasındaki o küçük ama önemli farkı aktaracağız. Hadi başlayalım. Uttanasana ve Ardha Uttanasana pozu temel öne kapanma pozları. Ama birinde aktif ve daha ağırlıklı olarak kalça kaslarımız esnerken diğerinde hamstring yani arka bacak kaslarımız esniyor. Şimdi öncelikle Uttanasana pozuna yerleşeceğiz. Bunun için dizlerimizi bükerek üst bedenimizi dik bir şekilde öne doğru sarkıtıyoruz. Başı boynu serbest bırakıyoruz. Burada dizler bükülü olduğu için hamstringler rahat, aktif olarak kalça bölgesinde bir esneme hissediyoruz. Ve şimdi Ardha Uttanasana için dizleri düzeltirken sırtı da düzleştirdik. Ellerimizi yere yerleştirdik. Eğer ellerin yere gelmiyorsa kaval kemiğine yerleştirebilirsin. Harika. Burası da senin için zorsa üst bacağına da yerleştirebilirsin. Buradaki ana hedefimiz düz sırt hattını koruyor olmak ve düz dizleri koruyarak hamstringleri esnetiyor olmak. Ve şimdi hazırsan aldın hocam nefes ve nefes verirken tekrar Uttanasana'ya inelim. Dizleri büktük, kalçayı daha aktif hissetmeye başladık ve tekrar Ardha Uttanasana yükseldik. Harika. Görüşmek üzere. Bye bye.
Görüşmek üzere.